Herkese merhabalar. Bu videomuzda güneş sistemini bir maket halinde yapacağız ve nasıl yapıldığına bakacağız. Güneş sistemi gezegenleri inceleyeceğiz. Bu şekilde bir sert siyah mukavva malzemelerimiz arasında ve bu şekilde de köpük toplarımız var. Gördüğünüz gibi irili ufaklı köpük toplarını gezegenlerimiz ve güneş için kullanacağız. Hadi maketimize başlayalım. Elimdeki gördüğünüz bu nohut ve pirinç tanelerinde de asteroid kuşağını göstereceğiz. İlk olarak boyalarımızla bu köpük toplarımızı boyayacağız ve bu şekilde yapıştırarak mukavvamıza tamamlayacağız. Güneşi boyamakla başlayalım. Bu şekilde boyadığımız toplarımızı kurumaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde boyayıp kurumaya bıraktığımız topları bu şekilde sıralayabiliyoruz. Yani gezegenlerimizi. Gördüğünüz gibi Güneş, Merkür, Venüs, Dünya, Mars ve gördüğünüz gibi nohut ve pirinç taneleriyle bu şekilde araya bir asteroid kuşağı yapıyoruz. Ve daha sonra Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün sırasıyla bunları bu şekilde mukavvamıza yapıştırıyoruz. Ve Satürn için gördüğünüz gibi şöyle bir alüminyum folyodan ince bir şerit yapıp bu şekilde Satürn'ün halkasını yapıştırabiliriz. Şu şekilde yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde alüminyum folyomuzu da Satürn'ün halkası olarak yapıştırdık ve bu şekilde bu sırayla gördüğünüz gibi yapıştırıyoruz ve güneş sistemimizi oluşturmuş oluyoruz. Ve güneş sistemini oluştururken buradaki gezegenlerin küçüklüklerine ve büyüklüklerine bu şekilde dikkat edebilirsiniz. Ve arkadaşlar, gezegenlerin güneşin etrafında dolandığını göstermek için bu şekilde kesik çizgiler yapabiliriz. Evet, bu şekilde kesik çizgilerimizi tamamladıktan sonra güneş sistemi maketimiz hazır. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı da ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar.